Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzak Şehir dizisinin otuz ikinci bölümünden spoileri sizler için bir araya topladım. Nare Şahin'e Boran gerçeğini söyleyecek. Şahin Boran'ın yaşadığını Ecmel'e söylemek isteyecek. Cihan Şahin'e engel olacak ve önce Boran'ı bu hale kim getirdi onu bulmak istediğini söyleyecek. Şahin sessiz kalacak. Boran ölene kadar Cihan ve Ali arasında soğukluk olsa da ne ayrılma ne boşanma olmayacak. Demir boşanmayı kabul etmeyecek. Cihan bebeğin Kaya'dan olduğunu Kaya'dan saklamak isteyecek. Kaya bebeğin kendisinden olduğunu öğrenecek. Ya bu bölümde ya da ki bir sonraki bölümde. Sadakat Kadir'in Pakize'ye aşık olduğunu, Pakize'nin de Kadir'den hoşlandığını öğrenecek. Ana karakterlerden bir karakterin annesi diziye dahil olacak. Kez çalışmaları yetmişli yaşlarda beyaz saçlı köylü tipli oyuncu üzerinden yapılıyor. Kaya ve İpek evliliği son anda bir şey olmazsa olmayacak. İleride Cihan Deniz Boran'ın yaşadığını öğrenecek.